Merhaba. Bu videoda sizlerle S T G kırk dört veya diğer adıyla M P kırk dört silahını tanıyacağız. Genel bilgiler. S T G kırk dört silahı, bin dokuz yüz kırk üç yılında Hugo Schmeisser tarafından tasarlanıp C G H N L Waffen tarafından Nazi ordusu için üretilmiş taarruz silahıdır. M P kırkların ve Kar doksan sekizlerin yerini alması için tasarlanmıştır. İlk modern piyade tüfeği olarak ve A K kırk yedi, G üç gibi başarılı silahların atası olarak kabul edilir. Piyade tüfeklerinde belli standartların oluşmasına katkıda bulunmuştur. İkinci Dünya Savaşı'nın son yıllarında üretilmesinden dolayı savaş bittikten kısa bir süre sonra kullanımı sona ermiştir. Terör veya silahlı grupları tarafından kullanılsa da bir ordu tarafından aktif olarak kullanılmamaktadır. Teknik özellikler. S T G kırk dört silahı, dört bin altı yüz gram ağırlığa, doksan dört santimetre uzunluğa, dört yüz yirmi milimetre namluya, dakikada altı yüz mermi atış hızına, saniyede altı yüz seksen beş metre mermi ilk çıkış hızına, üç yüz metre etkili menzile, tek tek ve seri atış moduna sahiptir. yedi nokta doksan iki otuz üç K fişek kullanır ve otuzlu şarjör ile beslenir. Nişangah sisteminde Gez A K kırk yedi benzeri merdiven geziken, arpacık muhafaza içinde ve sabittir. Çalışma ve kilit sistemi. S T G kırk dört silahı, uzun gaz piston geri tepmeli çalışma sistemi ile çalışır. Uzun gaz piston sisteminde, piston mekanizmaya sabittir. Atış çevrimi boyunca mekanizmanın konumunu ve pozisyonunu kontrol eder. Mermi, gaz firar deliğini geçtiği anda, barut gazı silindire dolar ve pistonu geriye doğru iter. Piston, mekanizmayı kilidinden kurtararak harekete geçirir. Mekanizma, geriye doğru hareketi boyunca piston ile beraber hareket eder. Kilit sisteminde, mekanizma gövdesi, mekanizma başının arka kısmını aşağı baskılayarak silah gövdesine kilitler. Atış gerçekleştikten sonra gaz pistonun itmesiyle mekanizma gövdesi mekanizma başını geriye doğru çekerek kilidi açar. Her ateş çevriminde bu olaylar gerçekleşir. Silahın komple sökme ve takma işlemine geçelim.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın, esen kalın.